Tamam tamam.
Oğlum burada.
Oğlum seni bekliyor. Allahu Ekber.
Çıkardığımız canlılarla ilgili anlatacağımız, anlatacağım konu gerçekten çok içler acısı. Bizi üzen çok şey yaşandı orada. Yatak odası önümüzde, biz ulaştık yatak odasına, bazaya ve yatağına. Yalnız baza ve yatağın yan tarafında olduklarını söyledi bize hanımefendi. Eşinin vefat ettiğini, yanında olduğunu, yatağın üstünde olduğunu ama çocuğunun yaşadığını söyledi. Çocuk ışıkla yön tayini yaptıktan sonra çalışmalarımıza başladık. Öncelikle üstteki yatağı almamız gerekiyordu. Çünkü çok dar bir alandı ve hanımefendiyle çocuğunu göremiyorduk. Yatağı aldıktan sonra tamamen görmüş olduk. Işıkla görmüş olduk onları. Maalesef eşi kendisini, gerçekten bu duygular çok anlatılması zor bir süreç. Eşi çocuğunu ve eşini yani yatağın yanına koyduktan sonra kendini siper etmiş onlara. Yatak odası dolabı üstlerine devrilmesin diye sırtını vermiş dolaba ve onu öyle tutabileceğini zannetmiş. Tabii gerçekten zor bir süreçti. Ama dolabın arkasındaki duvarın patlamasıyla maalesef eşi dolapla birlikte yatağa, yatağın en üst tarafına yapışmış ve o şekilde can vermişti. Ama çocuğuna ve hanımefendiye bir yaşam alanı oluşturmuş orada. Bunu bilinçli bir şekilde yapmış. Hanımefendiyle görüştüğümde de kendisini bize feda ettiğini bizzat beyan etti.